Bunları da korumaya çalışıyoruz.
Eyvallah. Örnek mimarımızı burada yapıyoruz yani.
Temelini atacağımız yeni hizmet binamızın Bursa'mıza hayırlı olmasını diliyor. Geçmişle günümüz arasında köprü vazifesi görecek olan bu değerli projenin Bursa'ya kazandırılmasında katkı sağlayan başta Osmangazi Belediye Başkanımız Mustafa Dündar olmak üzere emeği geçen tüm herkese teşekkür ederim.
Bursa'nın tarihsel kimliğini en yoğun şekilde hissettiren bölgelerden biri olan Tayakadın Mahallesi'nde mülkiyeti Ticaret Borsası'na ait sivil mimari örneği yapılar Osmangazi Belediye'miz tarafından yeniden ayağa kaldırılmıştır.
Şehir merkezine geldiğimizde hem tarihi doku adına hem de kentsel dönüşüm adına önemli çalışmalara imza attık, atıyoruz. İşte Soğanlı Kentsel Dönüşüm Bölgesi 4 etap olarak başladığımız, şimdi 7. etabın sözleşmesini yaparak yer teslimini gerçekleştirdik ve orasını yeniliyoruz. Tabii özellikle Soğanlı ile ilgili bazı serzenişte değil de bizim projeyi eleştirenler oluyor. İşte boş alana bina yaptık. Evet, boş alana bina yaptık. Başarabilen varsa buyursun gelsin, onlar da yapsınlar. Şehre tepeden baktığımızda geçtiğimiz gün Bursa'ya gelen bir iş adamı helikopterle geçerken fotoğrafını çekmiş, bana gönderdi, teşekkür ediyor. O bölge içerisinde, o kötü yapılaşma içerisinde bir lalenin açtığını, bir güzelin ortaya çıktığını görmüş oluyoruz. Bunu devam ettireceğiz. Tabii riskli bölge var. Riskli bölgede anlaşanlar kazandı. Anlaşmayanlar şimdi nasıl anlaşırız diye düşünüyorlar. İnşallah onlarla da görüşeceğiz ve gerçekte eğer biz bu işi istiyoruz diyorlarsa anlaşıp onları da yerine getirip gerçekleştireceğiz. Dönüşümü sürdüreceğiz. Şehri yenileyeceğiz. Bununla birlikte tarihi doku zaten Osmangazi Belediyesi'nin işi. Osmangazi Belediyesi tarihi mirasla ilgili olarak 6 ödül olan bir belediye. Tarihi Kentler Birliği ilk Bursa'da kuruldu ve Tarihi Kentler Birliği şu anda okul vazifesi görüyor Şekil Vakfı'yla. Türkiye'yi dörde bölmüşler. Üçer aylık periyotlar halinde eğitim çalışmaları yapıyorlar.
İşte bu eğitim çalışmalarında örnek Osman Gazi Belediyesi'dir. Neden? Osman Gazi kurucu şehir. Osman Gazi Osmanlı'yı kuran şehir. Dolayısıyla ilk dönem Osmanlı eserleri burada. Kimi ayakta kalmış, kimi yok olmuş, kimi toprağın altında var veya yok. Biz ayakta kalandan, yok olmuştan, yıkılmıştan, toprağın altında kalandan hepsinden uğraşarak bunları tek tek ayağa kaldırıyoruz. Bugün burada bu açılışı gerçekleştiriyoruz ve temel atma yapılacak. Burası az önce söylediğim gibi Doğan Bey Kentsel Dönüşüm Projesi'nde sivil mimarlık örneği yapıların korunarak günümüze, geleceğe aktarılması. Şimdi borsamız bu binaları kullanıyor. Ama kullanamıyor aslında. Dışarıdan çok güzel, içeride odalar küçük. İnşallah şimdi aşağıda yapacağımız biraz daha uygun olacak. Onu rahatlıkla kullanacağız. Yani biz kanunlarda ne Sayın Bakanım düzenleme yaparak dış görüntüsünü mimari özelliğine uygun olarak bunu muhafaza edelim. Ama içerideki fonksiyonların da bugünün kullanımına uygun hale getirmemiz lazım. Sadece fen işlerinin bugün 31 farklı noktada şantiyesi var. Park bahçelerin 45 mahallede 186 noktada çalışması var. Biz inşallah salı günü Turizm Bakan Yardımcımız gelecek. Oruç Bey Caddesi açılışı gerçekleştireceğiz. Oradan bazı şantiyeleri gezeceğiz. Yine ikinci açılışta Gazi Ahmet Efendi Kültür Merkezi'ni yapacağız. Tahtakale Han ve buraya doğru geleceğiz. Yani tören yapmayı geçtik artık. Gezerek bunları gerçekleştiriyoruz.
Osman Gazi Belediye'miz bir taraftan bu kültürel mirasın korunması, tarihin korunması, bir taraftan eskiyen kentsel bölümlerin yenilenmesi, kentin insanlara sunduğu kolaylık alanları, efendim diğer fonksiyonların icra edilmesi için gerekli olan her türlü tesisin yapılmasında çok büyük bir gayret içerisinde.
Tabii burada kamu sivil toplum işbirliği var. Bir tarafta Ticaret Borsası, diğer tarafta Osman Gazi Belediye'miz işbirliği çerçevesinde Bursa'mızın eski yüzünü ortaya çıkarmak ve tarihi dokusunu yeniden insanımızın temaşasına sunmak için güzel bir örnek sergiliyorlar. Teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum ve devamlarını diliyorum inşallah. Tabii Osman Gazi bizim payitaht şehrimizin merkezi. Ne yapsanız altın değerinde bir önem kazanıyor. Özellikle de tarihi dokunun ortaya çıkması insanımızın adeta nefes almasına ve yüreğinin hoşlanmasına vesile oluyor. Bu anlamda özellikle Sayın Başkanımızın biraz evvel bahsettiği Hisar projesi aslında 31 Mart 2019 yerel seçimlerinden önce Sayın Belediye Başkanımızın Bize yeni döneme ilişkin yapacağı icraatlarla ilgili sunumunu aktardığında muttali olduğumuz bir konuydu. Çok büyük bir alan. Bursa'mızın fetih merkezi, hisarlarıyla, camileriyle, eski yapılarıyla orasının bir plato halinde ortaya çıkacak olması, bunların bittiğini görür ve Bursa'mız için bu güzel hizmetleri yapmış olmanın kıvancı ve onuruyla yaşamımızı sürdürürüz.
Hadi hayırlı olsun. Ya Allah, bismillah. Hadi arkadaşlar, hayırlı olsun inşallah. Ya Allah, bismillah.